Pislik kokusu soktu be. Yine o yönteme başladı. Adrese teslim. Havalandıralım biraz. Raporla başlayayım. Birkaç kez kalktım gece, uyandırıldım. Dizlerimde kaşıntılarla, bacaklarımda. Bunu tanıyoruz daha önce. <coughs> Nasıl yapıldığını da biliyoruz. Kesinlikle hayvanlarla. Sonra kalkar kalkmaz sifonlar birkaç kez. Yarım saat sonra lavaboya girdim. Oturdum. Burada bir o sinek türünden epey gaza getirmeye çalıştım. Bunu getirince saklandı. Artık gözükmüyor. Belirtmek için hangi tipi yakar bunu yaptı. Bodrum'dan binlercesinden bulduğumuz, ilk gördüğümüz diğer beldede kapı, giriş kapısının, apartman giriş kapısının oradan odamıza kadar gelebilen, giriş kapısının etrafını simsiyah eden büyük kanatlı tipten Bodrum'da sonrasında binlercesi oluşan o tipten. Besbelli bu devasa kanatlı sineklerin işlevi. Onlar bu ülkeye ait değil. İlk defa o beldede gördüm. Orada daha önce başka çeşitleri görüyordum böyle. İrin gibi uçuşan beyaz bir şeyler soktu mu iltihap yapıyordu ciltte. Bu sonra çıktı. Bu biyolojik terörün çayım hazırdır. Çektik. Bakalım paylaştığım video ses getirecek mi? Eylem getirecek mi? Manzaraya bakıyoruz. Bu yamuk tavan tekrar etraftan. Altı tane, bir tane de orada. Yedi hatta sekiz. Hı hı. Güçlüyüz. Evet, taksimiz burada.
Pist, ne oldu? Kuşlara yem mi attık? Ha? Acele etme. Acele etme, gaza gelirim be. Al yakala onu. Hadi. Yakala görelim. Hmm. İyileşmek mümkün değil be. Her sabah yeni bir senaryo. Tezgah. Kaşıntı. Hala kaşınıyor be. Ulan elbiseyi es geçip nasıl soktu? Pat köpekse damlıyor. Hmm. Burnunu uzatır uzatmaz Orhan Seyfi Orhun kedimi şiirim. Çaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. O parazit dolu tüylü kediyi bütün gece panjurumuzun üstüne tutmuştur tahminen. Benim panjurum üstüne. O yüzden engeli kaldırdı. Ortaya çıktığından beri buradan ayrılmıyor. O sinekleri üretiyordur. Ve sadece biridir yani. Hepsinde vardır. Sümüklü böceklerinde bile. Pat. Onu da geçiyor. Şu an, şu dönemdeki aletleri. Onlar kaybolsun, yenileri. yirmi beş senedir. Nereye gidiyor bu eski kediler? Kurban ediyor. Satanist Vika gününe kurban ediyor, emin olun. Arka bahçe doludur. Kedi mezarlığıdır. Ve duyduk gömdüklerini birinden.
Çoğu apartmanlarda da vardır bu yöntem. Siz bir taneye bir şey yapın, bir tekme atın, adliye basan bu millet. Böyle öldürüyor öldürüyor, ayinlerde gömüyor bahçelere. Geçerken parka bile gözüne sokmak için. Sonra dininizle alay ederek rahmetli oldu diyorlar. Köşeden ayrılma, güce bak be. Bu kafesin önünde diyor ya manzara. Karşıya dikeceğiz. Boydan boya. Aynı. Çoğu aynı. Ki tekel yani. Aynı taşıtlar. Her zamanki. Buraya da çifte park yapacağız taksiyle. Müşteri bekliyor. Onun yanına park eden de belli. Hı hı. Kent lokantasında bekle geliyoruz. Tam böyle gece yattım. Biraz iyileştim zannettim. Sabah kalktım, kaşıntılar dizlere kadar. Öyle. İnsanın iyileşmesine izin vermiyorlar. Tabii bap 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 geldi bunu söyledikten sonra. Karşı apartmandan. Ardından köpekliği indiriyoruz. Parktan tasmasız gezdiren yine tekrar köpekle konuşan, anlaşan. Evet, o araba onunmuş. Oraya bindiriyoruz. Çok yetenekliyiz. <coughs> Böyle yönetebiliyoruz. Noktaya sıçtırıyoruz. Evet. Arabanın üstüne çıkarabiliyoruz be. Orada yürüte çık, oraya çık. Vay anasını, yeteneğe bak. Ee, Allah'ım yarabbim. Kaçıncı başladığından beri her seferinde yapacak bu. Ben hayvan yönetebiliyorum. Bu tipleri beni yatırdıkları yerde karşıma çıkarıyordular sürekli. Geri zekalıya bak. Benim köpeğim e, zararsız, istediğimi yapabiliyor. Hı hı. Sen yem verebiliyorsun diye, düğmen var diye yapabiliyor. Hı hı. Aniden elinden yem çıkan bir sihirbaz olduğun için gözünde. Hmm. Bir tık desin o sakat beynine onun, dinlemez. Bir kere narsist işareti. Ben bir canlıyı istediğim gibi oynatabiliyorum. Kontrol manyağısın. Senin komutanın öyle yönetebiliyordu ki böyle çıtı çıkmıyordu ben oradan geçerken. Tam görmüyorum artık, sırtımı görüyor diye müthiş patlatıyordu. Sonra sesler duyuyorduk bu mi mi diye. Ee, nasıl terbiye ettiğini gösteriyordu. Narkopatlık yapmak için ben bahçedeyken kestiriyordum eylemini. Miu, miu. Hepiniz öylesiniz. Hiç mümkün değil yani olmamak. Gece uyurken siz o yanaşıyor. Sağdan soldan önden arkadan yanaşıyor. Şak şak. Sen uyumazken bacağını, bacağını böyle pompalayan, beceren uyurken neler yapıyor belli. Birçok, birçok hikayeler kendileri anlatıyor yani. İtiraf ediyorlar. Ya çocuktan da be. Köpeklerle. Avanak avni yaşından beri. Hikayeler kaynıyor kaynıyor. Uyurken gelip e, saksafon çalıyorlar. Köpekler. O yüzden zaten bunlar köpeklerle yatıyor uyuyor. E, tatlı rüyalar görüyorlar. Evet, köpekli pislik. Bir geçiş bu şeyleri anlatırdı. Tekrar bekleriz. Bir çay rahat içirmiyor be.
Elhamdülillah. Ne oldu kumrucuk, bitti mi? Evet, bitmiş be, biraz daha atalım. Çayım bitti. Kapatıyoruz. Hey, bu paranoyak. Gece yarısı baktım, bunlar yoktu. Gece yarısı servisçiliği yaptık, böyle bir manzara diktik sabah. Arkasında biri var düşünüyor. Kuşlar hala yemedi. Bitirmedi. Hayırlı sabahlar.
Pislik kokusu soktu be. Yine o yönteme başladı. Adrese teslim. Havalandıralım biraz.